Tüm takipçilerimize sıcak bir cumartesi sabahından merhabalar. Ben Ahmet Kaan Yılmaz. Bu videomuzda size Ray Bradbury'nin Fahrenheit 451 kitabını tanıtacağız. İsterseniz analizimize geçelim. Analizimize Ray Bradbury'yi tanıtarak başlayalım. Kendisi 1920 tarihinde Amerika'da dünyaya geliyor. Korku ve bilim kurgu yazarıdır kendisi. Yazdığı birçok eserle de hem Amerika'da hem de dünya çapında gündeme gelmiş bir yazardır kendisi. 2012'de ise 91 yaşında yine Amerika'da hayata gözlerini yumuyor. Fahrenheit 451'in künyesine bakacak olursak kitabımız 202 sayfa, 17. basım. Kitabın baskısı o kitabın ne kadar tutulduğunu gösterir. Bizim Fahrenheit 451 kitabımız da 17. baskıda olduğu için gerçekten tutulan ve sevilen bir kitap olduğunu biliyoruz. Ve aldığı birçok ödülle de bunu kanıtlıyor bize. Ödülleri Hugo En İyi Roman Ödülü, Prometheus Şeref Kürsüsü Ödülü, Amerikan Ulusal Kitap Ödülü, Pulitzer Onur Ödülü almıştı. Kitabımız sağlam bir bilim kurgu romanıdır. Ben okurken çok keyif aldım. Kitabın biraz olay örgüsünden bahsedeyim sizlere. Kitabımızda geçen karakterlerden birisi Guy Montag. Guy Montag bir itfaiyeci ama itfaiyeci dediğimde yangını söndürmek için çalışan itfaiyecilerden algılamayın. Bilim kurgu romanı olduğu için gelecekte yangını artık itfaiyecilerin başlattığına inanılıyor. İtfaiyecilerin yangını başlatmaktaki asıl amacı evinde kitap bulunduran insanların kitaplarını yakmak. Yani gelecekte kitap okumanın yasak olduğu bir dünyadan bahsediyor kitap bizlere. Olaylardan bahsederek devam edelim videomuza. Romanımızdaki karakterlerden birisi Guy Montag. Guy Montag işini layığıyla yerine getiren bir itfaiyeci. Ta ki komşusu Clarissa ile tanışana kadar. İtfaiyecilik görevini bugünkü bildiğimiz itfaiyeciler gibi sanmayın. İtfaiyecilik artık gelecekte yangın başlatmak için kullanılan bir meslek haline gelmiş. Yangını başlatmaktaki amaçları ise evlerinde kitap bulunduran insanların evlerini ve kitaplarını yakmak. Yani bir nevi ceza vermek anlamıyla yapılan bir görev. Guy Montag adlı karakterimiz Clarissa ile tanışana kadar bu işi layığıyla yerine getiriyor. Fakat Clarissa onu çok büyük bir şekilde derinden etkiliyor. Clarissa ile tanıştıktan itibaren görevinde artık kafasında soru işaretleri oluşturmaya başlıyor. Bir gün gelen görevde gittikleri yaşlı bir kadının evini yaktıkları sırada kadının gözlerindeki çaresizliği ve üzüntüyü gördükten sonra artık Montag işe gitmemeye başlar. Montag'ın kafasında bir sürü soru işareti oluşur ve bu soru işaretlerini gidermek istemez. Çünkü kitabın gerçekten iyi bir kaynak olduğunu biliyordur kendisi. O gün o kadının evini yaktıktan sonra Guy Montag artık kendisine bir çeki düzen vermeye karar veriyor. Bu düzeni sonlandırmaya karar veriyor. Bunu yapmak için önce işe gitmiyor. İşi bırakma kararı alıyor. Fakat eşi Mildred buna engel oluyor. Çalıştığı itfaiye binasındaki Albay Beatty de buna engel olmak için Guy Montag'ı evinde ziyaret ediyor. Bir sürü kafa çelen sözlerden bahsediyor.
Fakat Guy Montag tabi bu işe bir kere kafasına taktığı için vazgeçmiyor bu işte. Tanıştığı Faber adında bir karakterle ise bu sorunu çözmek için karar alıyor. Faber'le bu kalan kitapların basımını yaparak dünyaya yaymak istiyorlar. Ve bu romanda kısacası şöyle oluyor diyebiliriz. İtfaiye görevlisi, kitapları yakan bir itfaiye görevlisi, görevini yanlış yaptığına inanıyor ve bu yanlışı düzeltmek için yaktığı kitapları tekrar basarak dünyaya yaymaya çalışıyor ve bunun macerasını anlatıyor bizlere. Kısacası romanımızı böyle özetleyebiliriz, olay örgüsünü. Kitap dediğim gibi akışkan bir olay örgüsüne sahip. Okurken zevk alarak okuyorsunuz ve bitmesini istemiyorsunuz. Gerçekten çok bağımlılık yapan bir kitap. Malum sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Çoğu insan bu kurala uyarak sokağa çıkmıyor. Bazıları inatla gerçekten sokağa çıkıyor. Bu korona günlerinde kitabı gidip alamayabilirsiniz. O yüzden kitabın PDF linkini ben açıklamalar kısmına koyacağım. Ama açıklamalar kısmına koyacağım PDF direkt bu basımın PDF'i değil. Maalesef bu kitabın PDF'ini bulamadım. Yani bu basımın PDF'ini bulamadım. O yüzden önceki basımlardaki PDF'lerden birini açıklamalar kısmına koydum. Çok değişen bir şey yok. Açıklamalar kısmındaki PDF'i okuyarak da genel olarak olay örgüsüne hakim olabilirsiniz. Ayrıca kitabımızın filmi de var internette. O filmin bağlantısını da açıklamalar kısmına koyacağım. Öncelikle kitabı PDF'ten okumanızı, sonrasında da filmini izlemenizi size tavsiye ederim. Ve gerçekten bunu yaptığınızda pişman olmayacağınız bir kitap. Gerçekten sağlam bir kitap, sağlam bir bilim kurgu romanı. Okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Kısa ve öz bir video oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizi uygun bir dille eleştirerek sizlere daha kaliteli videolar sunmamızı sağlayabilirsiniz. Kişisel hesaplarımızı ve YouTube kanalımızın Instagram hesabını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.